Hepinize merhaba arkadaşlar, Şakir Abi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'den aldığım 10 binlik powerbank'i inceleyeceğiz. Yani arkasında şöyle şeyler yazıyor. Gördüğünüz gibi şöyle önünde böyle şu kenarda doğal USB powerbank bir şeyler yazıyor işte. Hemen açmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bunun fiyatı 50 liraydı. Ben normalde Trust'unkini alacaktım. Nasıl deniyorsa artık bilmiyorum. Arkadaşlar bu vardı gittiğim yerde. Evet, böyle bir tane şarj kablosu çıkıyor. Şöyle garanti belgesi çıkıyor. Bu da fişim, göstereyim fiyatını. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, powerbank'imiz şöyle. 10 binlik. Şurada yazıyor. Hızlı şarj özelliği var. Evet. Şimdi okuyalım özelliklerini. Evet arkadaşlar, ilk aldığınızda, ilk kullanmadan önce 12 saat şey yapmanız gerekiyor. İlk şarja takmanız gerekiyor. Evet, şurada şöyle göstereyim size. Video çok güzel gözüküyor. iPhone 11, iPhone 11 ile çekiyorum. iPhone 11 Pro Max. 1080 piksel. Boş sayfa. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Şakir Abi kanalına abone olun. Like atın. Ne diyorum ben ya? Arkadaşlar karıştı. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.